Merhaba arkadaşlar. Bugün bir gitarın bakımı nasıl yapılır baştan sona. Önce telleri söküp şöyle bir kirini alıyoruz. Gitarlar çok pistir. Bakın el kiri. Onun için temizledikten sonra ellerinizi kolonyalamanız lazım. Gördüğünüz gibi klavyeyi hafif bu arkadaşlar, ıslak mendili direkt sürmüyorsunuz. Islak mendili bir süre ben dışarıda bırakıyorum. Sonra hafif nemli hale geliyor. Öyle kullanıyorum. Bu klavye temizleyicisi sıkılabilir. Çok ağırsa kirler onu kullanıyorum. Bu bayağı çıkarıyor. Bunun içinde belli çözücüler var. Böyle kokusu geliyor yani. Tanıdığımız kimyayı ve çözücülerin kokusundan oluşan bir karışım. İçinde hafif yağ da var sanırım. Çünkü yağlı bir yüzey bırakıyor. Gördüğünüz gibi pislikten arındırmalıyız. Perdeler Viakul ile parlatılabilir. Ama bu perdeleri parlatmaya ihtiyacı yok, temiz zaten. Şimdi telleri takacağız. Şimdi hangisi önce diye bir şey yok. Önce telleri takacağız. Bu Harley Benton'ın arkadaşlar uzun ömürlü tellerini takacağız buna. Bu 0.9, o 0.10 istemişti. Ona 0.10 takacağız. Normal. Bu 0.9. Çok güzel kablolar. Buna 0.10 takmamız lazım.
Bunların böyle tek tek paketlenmesi benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü arkadaşlar hava aldığı zaman bozulur teller. Tel kullanılmasa da ömrü dolar. Şimdi teli takıyorum hemen. Bakın teli taktım. Bu tellerin sarımlarından dolayı yüzey alanları, tırtıkları bayağı vardır. Onun için çok uzun bırakmama gerek yok. Şöyle kısa bir şeyde bir iki dolamalık mesafede bunu halledebilirim. Hemen şuradan bakın, fırfıra bile ihtiyaç duymadık. Çünkü bu kendini tutar arkadaşlar bu teller. O oradan çok vermiş, şey gelmemiş. Evet, şöyle yapsak iyidir. Bu fırfır kullanılabilir. Gözlerimle fırfırı arıyorum. Nereye koydum? <laughs> O fırfırı da bulursak. Belki yukarıda mı? Zaten fazla da bir tur sayısı istemiyorum. Çünkü burada yaylanma yapıyor. O yaylanma da akort kaçırmalarına sebep oluyor. Şu an gayet iyi bir tutuşa sahip oldu. Bunu buradan kesebiliriz. Sap ayarı sap yüklüyken yapılır. İnce bir ayar. Biraz yapması zor. O aradan, telin arasından geçirip ama böyle yapılmalı. Gördüğünüz gibi şöyle bir pay, şuradan iyi çekin ki arkadaşlar buradaki payı ayarlayamazsınız yoksa. Bu da kendince tırtıklı olduğu için şöyle şuradan bükmek de çok önemli. Buradan büktüğünüz zaman bu zamanla böyle bükülecektir. Orada bir yaylanma oluşacaktır. Orada bir gerilme ben istemiyorum. Çünkü o minik gerilme akordu bozar.
Gördüğünüz gibi. Bak şöyle. Fırfır olmadan da bakın şöyle büküyorum ki burada bir yaylanma etkisi yaratmasın ve oradan sıyrılmasın. Bildiğiniz gibi bir kapanma yaptı hükümet. Kafalarına göre yapıyorlar. Tabii yine müzisyenlere bir destek yok. Şimdi insanımız o kadar kötü durumda ki müzisyenlere biner lira verdiler ya. Yani hakikaten o 1000 lirayı bulamayan insanlar şöyle diyorlar. Yani 1000 lira verdi devlet, daha konuşuyorsunuz. Yani bunlar o kendi pencerelerinden de haklılar. Çünkü o insanlar hakikaten böyle 1000 lirayı bir arada görmemiş insanlar. Daha Allah'tan ne istiyorsun diyen insanlar yani. İşte insanları fakirleştirdikçe insanlar ultra zenginlerden değil arkadaşlar, kendi mahallesinde biraz sınıf atlamış insanlardan daha çok gıcık kapar. Mesela mahallede bir karı koca öğretmen varsa onun arabası herkese dert oluyor. Arkadaşlar bunları biraz daha fazla kıvırıyorum. İnsan psikolojisi böyle yani. Ultra zenginleri kendinden görmediği için kıskanmaz. Onları seçilmiş gibi görür. Yani Tanrı'nın hatta verdiği parayı, serveti onlara direkt Tanrı'nın lütfettiğini düşünür. Ama kendi mahallesindeki bir akrabası herhangi bir kazanç elde ettiği zaman ben niye kazanamıyorum o zaman düşünmeye başlar ve onu kıskanır. Ve onun elindeki mal gitsin diye elinden geleni yapar. Ve onun için o sınıflar gelişemez. Yani bırakın maddi olarak bir iki kitap okuyup konuşsanız ne lan okuduklarını bize anlatıyorsun deyip kültürünüzdeki fazlalığı bile size Sizi o mahallede yok etmeye çalışırlar. Onun için değişmek isteyen arkadaşlarım o kişisel gelişim kitapları falan o saçmalıkları okumasınlar. Mahalleyi terk etsinler yani. O çevre sizi rahat bırakmaz. Fikri ikliminizin ait olduğu yere gitmelisiniz. Arkadaşlar bunları ince telleri şuradan bir daha içinden geçirip bir düğüm atıyorum ben. Şöyle iyice de çekiyorum. Çünkü o da orada bir yaylanma yaratabilir. O yaylanmayı engellemeye çalışıyorum. Onun için önce mekanı değiştireceksiniz arkadaşlar. Mekanı değiştirdiğinizde biraz rahat edersiniz. Entel mi oldun lan der. Yumuşak mısın der. Sen de o toplumun bir üyesisin, dokunur yani sana o laflar. Onun için mahalleyi terk etmek önemlidir. Risklidir. Ama kaybedeceklerinizden daha şey değildir yani. Mahalleyi terk etmeniz lazım. İyi üniversitede okumanın güzelliği de odur yani. Mahalleniz iyi olur. Yani takıldığınız insanlar mahalle diye bahsettiğim yani. Gördüğünüz gibi. Geçen bir yetkili diyordu burnumuz kanamadan atlatıyoruz diyordu. Vallahi benim neredeyse Adana'da arkadaşım kalmadı yani burnu. Şimdi böyle dedim mi de işte devlet yetkililerine laf söyleme. Ne diyeyim abi yani? Niye söylemeyeyim abi? Küfür mü ediyoruz? Yani her türlü eleştiriyi de yani ben işimi yapmıyor muyum? Evet yapmıyorsun. Yapmıyorsun yani. Ya ölerek kanıtlıyoruz bunu. Daha ne olacak? Hemen dava aç. Aç abi. Aç. Aslında bunlara karşı savcılıkların hukuku boş yere, adliyeleri boş yere, boş yere. Çünkü bunların sonu beraat oluyor. Çünkü bir hakaret yok. Anlatabiliyor muyum? Ağır eleştiriye giriyor. Onlar da biliyor bunu. Onlar da biliyorlar. Ama diyor ki ben seni karakola çektiririm diyor. Anladın mı? Seni bir süründürürüm diyor. Korkuyorsun. Biz alışkın değiliz yani. Geç ben asker çocuğum. Ben alışkınım yani. Biliyorum prosedürleri.
Bunun arkadaşlar çok güzel böyle kapağı var. Şimdi arkadaşlar şöyle sapı şöyle tuttuğum zaman size doğru tutayım. Şöyle tuttuğum zaman buranın eğri olduğunu görmek için çok usta olmaya gerek yok. Şimdi belli bir yükleme yaptım. Buna göre bir ayar yapıyorum. Sonra akort yaptıktan sonra zaten şu an çok kötü yan durumda. Şu an yani kör olmak lazım görmemek için. Bak sıkıyorum. Belli bir yere kadar arkadaşlar çok hareket etmez. Bir süre sonra ağaca dayanıyor. Yani kaç tur döndüreyim değil. Başta döndürdüğünüz kadar etkili olmuyor yani. İnce sertleştikçe aslında ayarlamaya başlıyorsunuz. Bu uzun süre ayarsız kalmış. Bak direniyor sap yani. Ve şu an düzelmeye başladı. Ya abi kaç tur çevireyim, ne kadar çevireyim? Böyle bir şey yok. Tur yok. Önce boşta döner döner döner, sonra sapa dayanır ve sapı itmeye başlar. Ah. Sapın düz olduğundan emin olmam lazım. Sap düz olduktan sonra yine yüksekse teller, köprüde problem vardır. Köprü de inikse sapla köprünün birleştiği yerde sıkıntı vardır. Eğri takılmıştır. Sapı olabildiğin kadar düz yapıyorum ki köprüyü kontrol etmeye başlayayım. Şimdi ben bilerek zorluyorum. Ben biliyorum çünkü olmuyor yani. Aynen biraz da köprüde yükseklik var. Şu an gayet iyi oldu. Yine hafif var. Tam sokun. Alyan tam bir girsin. Yarım yamalak ağızdan tutturdunuz mu sıyırma yapar. Ondan sonra truss rod ölür arkadaşlar. Geçmiş olsun. Gitardan pahalıdır bunun tamiri. Abi niye çok alıyorsunuz? Çünkü ben bu klavyeyi söküyorum. Sonra içine yeni truss rod takıyorum arkadaşlar. Yani gitarı sapını yeniden yapıyorum. Bak tam oturtun. Tam böyle bir otursun. Bir boşluk kalmasın. Bir içine bak. Bir otursun. Ondan sonra çekiyorum. İşte bu kadar. Bu oldu. Jilet gibi oldu.
Bak köprü yüksek gibi gelmişti biraz ama hafif bir yüksekliği var. Biraz köprüden de, köprü de 3 numara. Aslında bunun tek tip alyanla ayarlanmış olması lazım. Yani 3 ise 3, 5 ise 5. Suhr 3 numarayla ayarlanıyor. Mesela onda daha böyle içeriği sokman lazım. Yüzeyi arttırman lazım. Hani gitar gayet güzel ama bakım görmemiş işte. Bak burayı yemiş. Burayı ayarlarken yemişler arkadaşlar. Yerine oturtturmamış. Yanlış alyanda yapmış. Burayı yemiş. Buraya bir numara büyük alyanda girmez. Burası gitmiş. Allah'tan iyi bir mesafede yani. Anlatabiliyor muyum yani? Tam oturtturmadan yapmayın. Şundan bulunursa bunu değiştireceğiz. İşte bu. Gayet süper oldu. Arkasına yayını da taktık bir tane de. Şimdi bakın ayarını yaptım. Bu kadar. Zor bir şey değil. Ama tecrübe gerektiriyor yani. Şu an farklı akort çekilse de şu an çok iyi oldu. Ne yapıyoruz? Boşlukta çevirdiğimiz aslında turdan sayılmıyor. Böyle hafif sertleşmeye başladı mı tıraş rodun ortası değiyor şeye ve sapı şekil değiştirmeye başlıyor. Yani siz milimetre sertleştikten sonra milimetrik sıkmalarınız sapı şeklini değiştiriyor. Boştayken ki işe yaramıyor yani. Gitar hazır arkadaşlar. Kullanılabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi gitar daha böyle kozmetik olarak daha böyle şey bezlerle silinebilir. Üzerinde şey kalmasın diye.
Parlak gitarlar arkadaşlar ne kadar silerseniz silin çalarken kirlenir. Vitrinde çok güzel durur ama eve getirdiğinizde hiç hoş sonuçlar vermez. İleride belki nanoteknoloji gelişir, üzerine bir şey tutmayan bir şey olursa o zaman parlak gitarlar tavsiye edebilirim ama ben her zaman çizilmeye de karşı ipek mat cila çok güzel. Zaten zamanla böyle kullandıkça da bazı yerler böyle parlıyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Tabii o benim fikrim. Pırıl pırıl gitarlar arkadaşlar çok çabuk çiziliyor. Üzerinde el izi kalıyor. Ama ipek mat gitarlar, mat dokulu gitarlar daha iyi. Benim görüşüm bu yani. Ben mesela yaptığım sazları mat yapıyorum. Dükkana koyuyorsun. Bir adam geliyor, deniyor. Çiziliyor yani. Normal yani. İşte bazı diyor ki abi gittim mağazaya, vermedi bana gitarı. Ya şimdi sen de haklısın. Ama o da haklı yani. Şimdi bir gitar 25-30 bin lira. Çizsen ne olacak? Alabilecek misin yani? Onun için mat gitar candır. Mat oldu mu çizilse de belli olmaz. Ve aslında daha güzel görünüyor. Mesela fotoğraf falan çekerken parlak gitarların fotoğrafını çekemiyorsun ki. Kesin bir yeri yansıyor. Böyle çok profesyonel bir setup kurup böyle ışıkları ona göre ayarlayıp bilmem ne yapmak lazım yani. Ama mat bir gitar yaptım, bütün güzelliği ortaya çıkar. İnternetten. Evet arkadaşlar, bunlar bitti. Çok iyi oldu bu. Şu şey değiştikten sonra daha iyi olacak. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Müzik dolu günler dilerim. Canınızı sıkmayın, bu günler geçecek yani. İyi günler gelecek mi bilmiyorum ama bu günler geçecek. Daha kötü günler <laughs> gelebilir. Umut arkadaşlar çok realize bir şey değildir. Normalde her şey. Ama insanı hayatta tutan şey saçmalıklardır yani. Hiçbir zaman ölmeyeceğine olan inancı, kendisini anlayan birinin olduğuna inancı.
Ve gelecekte iyi olacağına dair inanç bizi hayatı daha katlanılabilir yapar. Çok realist yaklaşımlar değil bunlar, biliyorum ama insan da böyle evrimleşmiş. Kendinize çok iyi bakın.